Bu fani dünyada kalıcı olmak istiyorsa insan bir iz, bir eser bırakmalıdır. Bir zamanlar ben de vardım diyebilmelidir. Bu düşünceyle çıktığım bu yolda biraz da hikayelerle buluşturmak istedim sizleri. Bugün size Cennetten Uzanan Dallar isimli bir hikaye okuyacağım. Bu hikaye cömertliği anlatır bize. Cömertlik, dalları dünyaya uzanan cennet ağaçlarından bir ağaçtır. Kim onun dallarından birine tutunursa bu onu cennete götürür der bir hadisi şerif. Hatemi Tai'nin upuzun yeleli, rüzgar ayaklı, duman gibi siyah bir atı vardı. Bu at koşmada sabah yeli, kişnemede gök gürültüsü gibiydi. Öyle bir siyahlığı vardı ki gözler ona bakmaktan kamaşırdı. Şimşekle yarışa çıksa şimşeği geçer, koşarken ovalara, dağlara adeta yolu yağdırırdı. Bu at sel yürüyüşlü idi. Ovalar ve sahralar aşardı da rüzgar ona yetişemez. Toz gibi onun gerisinde kalırdı. Gemi suda nasıl yüzer giderse bu at da çölde öyle gider, kartal göğün maviliğinde çalımla süzülür, yine de onun önüne geçemezdi. Cömert, gözü gönlü geniş bir insan olan Hatem, gözü gibi baktığı bu atını her şeyden sakınır, yanından bir an bile ayırmazdı. Gün geldi, Hatemi Tai'nin hem kendisinin hem de bu paha biçilmez atının namı dilden dile, ilden ile dolaştı ve Rum hükümdarının kulağına kadar gitti. Hükümdara dediler ki, Hatem'in cömertlikte eşi olmadığı gibi atının da koşmada ve savaşta eşi yoktur. Bunu duyan Rum hükümdarı vezirine dönüp, şahitsiz dava insana utanç getirir. Ben Hatemi Tai'den o atı isteyeceğim. Verecek olursa bilirim ki onda büyüklük şerefi vardır. Şayet vermeyecek olursa anlarım ki onun bu şöhreti içi boş bir davulun sesi gibidir ve bir kuru gürültüden ibarettir. Sadece bununla kalmadı hükümdar. Haber kendisine anlatıldığı gibi mi değil mi bunu iyice anlayabilmek için Tay kabilesine en hünerli elçisini gönderdi. Hatta bu elçinin maiyetine 10 kişi daha verdi.
Elçi ve mahiyetinde bulunanlar zor ve meşakkatli yolculuğun ardından Tay kabilesinin bulunduğu topraklara vardılar. Kara dumanların dört bir yanı sardığı korkunç, karanlık ve yağmurlu bir gecede Hatem'in kabilesine yaklaştılar. Öyle dehşetli bir geceydi ki adeta yer ölmüş, gök onun üzerine eğilmiş ağlıyor gibiydi. Zinderud ırmağının kenarında yerleşmiş bulunan Tay kabilesi onları büyük bir hürmet ve misafirperverlikle karşıladı. Hatem heyet için bütün kabilesini seferber etti. Onları geleneğine uygun en iyi şekilde ağırlamak için bir at kesti, şeker döktürdü. Misafirlere mükellef bir sofra donattı ve leziz bir ziyafet çekti. Diş kirası kabilinden de her birine avuç avuç altınlar verdi. Onlar ev sahiplerinin alakası karşısında evlerinde nasıl rahat ettilerse öyle rahat ettiler. Heyet o geceyi Hatem'in konağında geçirdi. Sabah olunca elçilerin başkanı Rum hükümdarının ricasını anlattı. Hatem at meselesini duyunca şaşkın bir sarhoşa döndü. Pişmanlıkla elini ısırdı. Ey hünerli ve şanlı Rum serverleri! Bu haberi bana niçin gelir gelmez söylemediniz? O yel yürüyüşlü ve düldül koşuşlu atımı dün gece size ikram için kesmiştim. Çünkü o sırada yağmurlar yağıyor, seller akıyordu. Yılkıların otlağına kadar gidip at getirmek korkulu işti. Size ziyafet için başka bir şeyim de yoktu. Misafirlerimin karınları aç olarak uyumalarını mürüvvetime yakıştıramadım. Çünkü bana her tarafa yayılacak at lazımdır. Meşhur bir atım olmasa da olur diye düşünmüştüm. Hatem mahcuptu. Ülkelerine dönecek bu heyete cömertliğini fazlasıyla gösterdi. Ayrıca bu heyete parlak giysiler giydirdi. Birlikte çeşit çeşit hediyeler, asil Arap atları verdi. Heyet Rum diyarına döndü. Olayı hükümdara olduğu gibi anlattı. Rum hükümdarı duydukları karşısında hayret denizine düştü. Hatem'in cömertliğine söyleyecek söz bulamadı. Hatem'in misafirperverliği, şanı, cömertliği adeta Rum diyarında yankılandı. Adına ad, namına nam kattı. Herkes onu konuştu, onu anlattı.
Hatem cömertliğinin ve güzel ahlakının gereğini yaptı. Cümle alem bu güzel yaratılışlı civanmerdi bir kez daha takdir ve hayranlıkla alkışladı. Veren el olmakla hem bu dünyada hem de ahirette kazananlardan oldu. Hatim'in hikayesinden alınacak hisse için Hazreti Mevlana ne diyor, kulak verelim. Şunu iyi bil ki bedenden, maldan, mülkten kaybetmekte, ziyana uğramakta ruha fayda vardır. Onu vebalden kurtarır. Kıymetli dinleyicilerim, bugünkü hikayemizin sonuna geldik. Bir başka hikayede buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar dilerim.